Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Carparking videomla karşınızdayım. Bugün bir tane hesap çaldım arkadaşlar. Hesap çaldım. Çaldığımız hesap benim değildir arkadaşlar. Zaten ben böyle modifiye etmem. Şunu yapamam. Mercedes amblemini yapamam. Benim zaten öyle bir hesabım yok. Şu Mercedes var. Bir tane Mercedes var. Buna arabaları puanlayacağız. Bugün hemen başlayalım. Bu araba sade olmuş. on üzerinden yedi buna da yedi veriyorum. Mercedes var bir tane burada. Baya güzel yapmış. Üstündeki amblemi falan. Bu arada arkadaşlar on üzerinden on veriyorum. Çok güzel. Mercedes'ten bir tane daha şunu var. Bu sade yapmış. on üzerinden beş veriyorum. Şurada bir tane B M W'miz var ve arabayı çok güzel yapmış. Bakın şurada kızgın bir tane var falan. on üzerinden dokuz veriyorum. Çok güzel yapmış da. Araba çok kötü. Burada Süper bir tane araba var. Burada çok sade gözüküyor. Buna da on üzerinden dört. Ve burada Supra'mız var. Ve bayağı güzel duruyor. Bayağı güzel yapmış. Yapmış. Buna da on üzerinden dokuz veriyorum. Yeşil gene arkadaş yeşil çok seviyormuş. Bayağı güzel yapmış. Yemek var. on üzerinden yedi olsun. Ve burada sade bir kartalımız var. Umutlu yazmış şuraya. Plaka falan yapmamış. Hmm. on üzerinden arkadaşlar beş. Sade yapmış ya. Kartal dediğim böyle olmaz. sıfır lan bir bir. Hadi buna da bir verim. Çok kötü yapmış. Ve burada güzel bir tane B M W'miz var. on üzerinden ben buna bakın. Siz de kaç verdiklerinizi yoruma yazın. Bakın on üzerinden ben buna beş veriyorum arkadaşlar. Burada çok güzel rengi olan bir tane arabamız var. İki camlı falan. Güzel araba, on üzerinden sekiz vereyim. Ve buna da buna bayağı girmiş. Buna da on üzerinden beş vereyim. Çok kötü ya. Burada Chrome'a benzeyen ama krom olmayan bir tane arabamız var. Plaka yapmaya çalışmış, yapamamış. Yani bunda da yemek var. on üzerinden yedi.
Sadece bir rengi var. Buna on üzerinden iki vereyim. Bu ne? Amblemini yapmaya çalışmış ama yapamamış. on üzerinden üç veriyorum. sıfır lan, bu ne basmış. Bu ne oğlum ya, pembe ne? Ha, buna da en az iki. Bu ne lan? Buna puan vermiyorum. Burada Tofaş yapmış ve çok güzel bir Tofaş yapmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel. Buna da on üzerinden on veriyorum. Yok ya, arabayı sadece sade basmış. Buna puan vermiyorum. Bu sene yazmış bana. Hesap benim değil arkadaşlar. Benim değil. Sıfır. Ya bu araba güzel bir Azerbaycan bayrağı yapılır. beş. Buna da hadi iki vereyim ya. Neyse, bu arabaları puanladık şimdi arkadaşlar. Favorilere bakalım. Burada da favorileri varmış. Favori. Bugün şu Mercedes'e Türklerin yanına gideceğiz. Bakalım neler diyecek. Şöyle gidelim. Açıl açıl açıl. İnternette mi sıkıntı var? Yok, açılmıyor. Neyse, normal bir haritaya gidelim. Ev hiç almamış. Benim diğer hesapta bir sürü ev var. İki tane yapamıyor. Açıl. Araba burada bakalım. Sesi Oyun düzeldi arkadaşlar. Kilometresi yüz altıda yapmış. Hesap çalmayı göstermemi istiyorsanız yanınızdan da bakarsınız. Böyle yanlamaya bakalım. Bu hesabı daha yeni çaldım. Bir de şu B M W'ye bakalım. Yeşil B M W vardı ya. B M W'yi güzel yapmıştır çünkü B M W'yi yanladım.
Hesabın ismi de arkadaşlar hile. Hesabın ismi hileydi. Tabii ben kendi kanalımızın ismini yaptım. Arkadaşlar bir de abone olanların ismini Evet, burada seni arabanın kuzenim kuzenim El frenine basıyorum, araba durmuyor. Ne iş lan bu? Araba yavaşladı. Ama güzel yanları da var. Yanları. Uuu, araba yanları da. Bayağı hızlı bir arabamız var. Bir de bu, bunu deneyelim bakalım. Çok güzel bir tofaşımız var. Bu araba yemek vermiş ha. Bayağı bir yemek var burada içinde. Bu arada bu hesap arkadaşlar iki yıllık. Adam yememiş içmemiş arkadaşlar. Bunlara vermiş parayı. Bu arada paralı korna var. Tofaşı burada deneyeceğim çünkü para çok çekerek yaptım. Ya şimdi gelsin. Görüyorum ya. Hatta yakınlaştırayım siz görürsünüz. Şuna bakın ya. Şöyle bir güzel taşı ya. Çok kötü arkadaşlar. Real Play mesela gerçek hayat çekeceksin ve arabanın lastiğini tamponunu kırıyor. Lan ben bu arabayı adam R V D'de açık bırakmış. Daha güzel hesaplar çekmemi istiyorsanız arkadaşlar. Şu an adam toplamamıştır. Toplamışsa vermiş. Güzel arabası. Şunların arkasına var ya. Ulan arabanın benzini de para yok. Para yok. Bakalım son gelen zamlardan sonra arkadaşlar. Arabanın benzini kaça fulleyeceğiz? Benzini toplasın. Bakalım kaça fullenecek. Endişeli bekleyiş sürüyor. Allah inşallah.
Yeter ya. seksen iki lira çıkıyor. Oğlum bir topa tam bir topa Şehir içi de çok para çantası var ya. Aynen. Zaten tasma yarı para çantasını oraya koymuş. seksen iki ikiye bölerse kırk bir para. kırk bir tanesi var. Yok aga, para çantası burada yok. Buraları toplamış. O zaman şu şuralara bakalım bir. Ben para kasmak istemiyorum. City ikiye gidelim. Ben City ikide bayağı bir para çantasının yerini biliyorum. Desert'ta da var. Desert haritasında. Arkadaşlar P U B G videosu daha fazla gelmeyecek. Evet, neden derseniz bu oyunu yüklemek için P U B G sildim. Aynen, P U B G sildim arkadaşlar çünkü gigabaytım yoktu. Yetse yani cam falan. Emniyet diyor arkadaşlar, ben ne yapayım? Biraz kötü de değil yani. P U B G bildiğim bayağı bir gigabyte. Bir de bu da gigabyte. Bir gigabyte böyle bir şeymiş. Para çantaları neredesiniz? Sizi arıyorum. Herkese niye kasis koymuşlar? Arabadan kötü bir şey kalmadı. Açmış. Oğlum bu ne lan? Çok kasis koymuşlar. Sanki bizi ara sokakta basacaklar ama sanki. O itfaiye merkezi. İtfaiye var lan. Ben burada sıfır çekebilir miyim? Yok, çekemem. Bir de şurada vardır cappuccino'cuda. Param var mı lan? Para var mı? Para. Para para. Para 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 para.
Çarpıyorduk. Çarparsak kötü olur. Kötü olursa kötü olursa ne olur? Gene. Çarptık ve kötü oldu. Kötü olursa para gider. Para giderse kötü olur. Gene her şey kötü olur çıkıyor. Neyse. Adam her yerdeki para çantalarını toplamış lan. Şurada taksici A V M mi? Toplam evet burası değil mi? Şuraya bir gidelim ya. İşaretten girdik. Buradan buraya gidiyormuşuz. Ondan sonra buradan kaptırıyormuşuz. Kaptırıyoruz. Bunlar niye böyle abi, evlerin önü boş lan? Niye böyle önünü park ediyor? Benim gibi manyak gelse çarpsa ne olur? Ben çarpmam. Lan oğlum. Değilsen de mi? Video bayağı bir uzun oldu. Bir para çantası buldum mu video bitecek. Ve de bakın kasıyor benim işte. Oğlum az önce buraya gelmedim ya. Ha bulduk bulduk. Arkadaşlar bakalım kaç T L verecek? Hadi oğlum cebimizde son yetmiş beş T L var. Oo otuz yedi bin T L verdi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Video bitti.